Merhabalar. Sıradaki promosyon türümüz toplam e, miktar bazında indirim uygulaması. Yine bu indirim uygulaması için promosyon tanımlarında ekle butonu kullanılarak tür bölümünden toplam miktar bazında indirim uygulaması seçilmiş olması gerekir. Yine bu uygulamamız bir ay geçerli olsun, başlangıç ve bitiş tarihleri, geçerlilik tarihleri anlamında. Ee, diyelim ki mesela Dimes bir litre ürünlerde iki tane alımda yüzde on indirim. Dimes ürün grubumuz biliyoruz ki temel gıda içinde. Fakat stok kartlarına baktığımızda mesela e, içinde adında Dimes ve bir litre geçmesi lazım. Dimes ve bir litre dediğimizde şöyle bir bakınca farklı bir ürün olmadığını görüyorum. Esasen şuraya yazacağımız şartlar bölümüne yazacağımız kod, şu anda yazacağım kod tam olarak şuradaki süzme görevini görecektir. Burada biraz S Q L bilgisi gerekiyor. Evet. Yani adında, adı alanında hem Dimes hem de bir litre yazıları geçiyor olacak ve bu bulduğu ürünler ne demiştik? Temel gıda grubuna dahil olmuş olması gerekiyor. Bu şartlarda iki tane alımda diyoruz ki yüzde on indirim uygula. Ekle dedikten sonra buradaki filtreleri alt kısma atar program. Kaydet deyip hemen örneğini inceleyebiliriz. Bir ürün okuttuğumda, evet, normalde ödeme al diyelim. Zannediyorum şartta bir yanlışlık yaptık. Dönelim. Evet, sonunda bir tırnak olması gerekiyordu. Satırı sildim. Bu alan silindi. Yeniden ekle dedim. Kaydet deyip şimdi bir ürün okuttum. Ödemeyi al dediğimde herhangi bir promosyon uygulamadı. Satışı tamamladım. Fakat iki tane okutunca bunu şu şekilde de yapabilirdik. Veya bunu e, şuradan miktar yaz üç miktar diyerek, iki miktar diyerek de yapabilirdik. Şimdi yüzde on indirim uygulaması gerekmekte. Evet, doğru. bir litre ürünlerde iki tane alımda yüzde on indirim dedi ve promosyonu bunu dahil etti.
Peki başka toplam miktar bazında indirim uygulaması bölümünde neler yapabiliriz? Yüzde olarak değil de fiyatı sabitleyebiliriz. Yani üç buçuk yapabiliriz mesela. iki ve üzeri alımlarda üç buçuk olsun fiyatı. Zaten bu stokta baktığımızda verdiğimiz şartta fiyatların tamamı aynı ürün grubunda farklı e, şeyleri olduğu, aromaları olduğu için hep üç doksan beş. Biz bu üç doksan beşlerin tamamını üç buçuktan sat iki ve üzeri olduğunda diyebiliriz. Bunun için yine satırı sil yapmış mıydık? Ekle diyelim. Aşağıya doldurdu. Kaydet deyip yeni bir uygulama yapabiliriz. Ürün arama ben barkod hafızada olduğu için yapıştırıyorum. Fakat siz bunu ürün aradan da veya buradaki gruplardan da seçebilirsiniz. Veya buradaki gruplara yeni bir P L O ekleyebilirsiniz. Ee, iki tane sattım. Ödeme al dediğimde üç doksan beş olan ürünler baktığımda tekrar döndüğümde üç buçuk olarak değişmiş. Yani promosyonu uygulamış oldu. Zaten promosyon dahil olduğunu buradaki açıklamanın dolu olmasından da e, anlıyoruz. Satışı tamamla dedim. Başka bir uygulama daha e, farklı bir fiyat e, no'dan satış yaptırabilirsiniz. Şöyle ki stok kartlarımızda birden fazla fiyat uygulaması mümkün. Birinci fiyat, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci, hatta daha fazlası söz konusu ise gruplar bazında fiyat uygulaması kullanılabilir. Buradaki fiyat no, promosyondaki şu bölümdeki fiyat no aslında şuradaki ikinci fiyat, üçüncü fiyat dememiz içindir. Bu örneğimizdeki ürün için ikinci fiyatımız üç lira belirlenmiş. Biz de burada ikinci fiyatı kullan deyip satış fiyatını sıfırladım. Satışı satırı sil deyip yeniden ekledim. Fiyat, satış fiyat no iki oldu. Bunu bu haliyle kaydedip yeniden bir promosyon uygula dediğimde üç doksan beş olan ürünün fiyatı üç lira olarak üç çarpı iki altı yaptı. Promosyon girdiğini anlıyorum. Fiyat da üç olarak program otomatik olarak değiştirmiş oldu. Toplam miktar bazında indirim uygulamasını özetleyecek olursak birincisi indirim oranı verilebilir. Belirlenen miktar ve katlarında indirim uygulayabilir. Satış fiyatını değiştirebilir veya farklı bir fiyat e, numarasından, fiyat satış fiyatından, e, stok kartındaki farklı bir fiyattan satmasını sağlayabiliriz bu promosyon türünde.